Ve az önce bir anket sonucu aktardım biliyorsunuz. Çoğunuzun da katıldığı anket sonuçlarıydı. İşte insanların çoğu sinemaya gitmek için en az 8 ay geçmesi gerektiğini düşünüyor. Peki arabalı sinema için böyle mi düşünüyor derseniz sanmıyorum. Çünkü İzmir ve Nevşehir'de arabalı sinema etkinliği düzenlendi ve ilgi oldukça büyüktü. Bakın İzmir ve Nevşehir belediyeleri korona günlerinde evlerinde bunalan vatandaşlara biraz olsun moral verebilmek için arabalı sinema etkinlikleri düzenledi ve ilgi, katılım çok yoğundu. İnsanlar çok memnun kaldılar. Nerelerde düzenlendi? Şöyle biraz detaylı aktarmak istiyorum açıkçası sizlere. Belki sizler bizim ilde de olsun diyenlerden olabilirsiniz. Lütfen ses verin, okuyacağım yorumlarınızı. Ayrıntılara geldiğimizde nereleri görüyoruz? Etkinlik Bostanlı, İnciraltı Demokrasi Meydanı, Fuar İzmir, Bornova Aşık Veysel Rekreasyon Alanı, Buz Pisti, Buca ve Çiğli olmak üzere İzmir'in farklı noktalarında kurulan dev ekranlarla düzenlendi. Ve vatandaşlar adı üzerinde arabalı sinema konsepti olduğu için arabalarından inmediler. Arabalarından inmeden de sinema keyfini yaşadılar. Kimileri mısırlarını getirmişti, atıştırmalıklarını getirmişti ve o şekilde arabalarından çıkmadılar. Sinema keyfini de yaşadılar, izlediler. Tabii bildiğimiz o klasik sinema keyfi gibi olmasa da çok memnun kalındığını söyleyeyim. Çoğunluğun memnun kaldığını söyleyebilirim. Belediye ekipleri filmi izleyen kişilere patlamış mısır da bu arada ikram etti. Hatta gazoz da ikram etti. Bir de maske de attı bakın. Görüyor musunuz ne kadar güzel bir hareket? Arabalı sinema etkinliğinin Fuar İzmir'deki ayağına katılan Nurettin Arabacı isimli bir vatandaş. Soyadı Arabacı bakın, şansa bakın. Organizasyonu sosyal medyadan görmüş ve hemen başvuru yapmış. Tabii başvuru da yapılması gerekiyor. Belli sayıda kişiler alınıyor her ne kadar arabalı olsa dahi. İlk defa arabalı sinema etkinliğine katıldıklarını belirtiyor kendisi ve diyor ki salgın nedeniyle iş dışında evden çıkmıyorduk. Çok sıkılmıştık ama gerçekten bu etkinlik çok iyi oldu diyor. Ve Betül Arslan isimli bir diğer vatandaşsa hemşireyim, bana büyük bir moral oldu. Koronavirüs önlemleri nedeniyle hiçbir etkinliğe katılamıyorduk. Böyle bir olanağı sağlamaları bizleri çok mutlu etti. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Aslında ilk defa arabalı sinema etkinliğine geliyoruz ama hayalimizdi. İkramlar da çok güzeldi ifadelerini kullandı değerli izleyicilerimiz. Bu arada renkli görüntüler de vardı. Orada olmak isterdim açıkçası. Mesela Bekdik Mahallesi'nde bulunan kamyon ve tır garajına kuruldu dev ekranlar. Onun önüne park etti vatandaşlar araçlarını ve belediye ekiplerinin ikram ettiği gazoz ve mısırlar eşliğinde de etkinliğin ilk gününde Müslüm filmini izlediler. İkinci gününde Türk İşi Dondurma filmini izlediler.
Nevşehirliler de yine etkinliğin ilk gününde, Müslüm ve ikinci gününde Türk İşi Dondurma filmini izlediler ama inanılmaz keyif aldılar, öyle söyleyeyim. Böyle bir pandemi süreci arasında böyle bir mola vermek, böyle bir motivasyon kaynağına denk gelmek gerçekten katılanlar için büyük bir mutluluktu. Onu aktarabilirim. Bu tarz etkinliklerin yakın zamanda yapılabileceğini açıkçası öngörüyorlar arabalı sinema etkinliklerinin. Ne dersiniz? Güzel olmaz mı? Şöyle yakınlarda dev ekranlar kurulsa, arabanızla gitseniz, işte arabadaki kişi sayısına tabii karışmamışlar ama arabada olabilecek kişi sayısı da belli. Şöyle mısırlar, gazozlar ikram edilse, bir de yanında maske de veriliyor tabii ki. Ne dersiniz? Arabalı sinema etkinlikleri artar mı acaba? Yurt dışında zaten daha da önce başlamıştı. Türkiye'de de görüldü şimdi ve herkes çok memnun. Olumsuz yorum yapan neredeyse yok. Ve durum böyleyken sadece İzmir ve Nevşehir'le kalmayacak gibi görünüyor. Yeni moda bir sinema akımı gelecek yani. Arabalı sinema akımı. Ne dersiniz? Var mıyız böyle bir akıma? Hazır mıyız? Pandemi sürecinde o kadar sıkıldık ki Gizem Hanım. Her türlü akıma hazırız diyenler var yayınımızda, farkındayım ama arabalı sinema faydalı etkinliklerden biri diye düşünüyorum. Faydalı akımlardan biri en azından. Yine de şunu belirtmek gerekiyor. Bizim belediyelerimize de baktığımız zaman çoğu yerde evet sokağa çıkma yasağı olmadığı günlerde bakıyoruz ki parklarda ya da çoğu yerde alışveriş merkezlerinde lavabolar açık değil. Bu insanlar açısından zorluk oluşturuyor olabilir ama şu da bir gerçek ki zaten herkes, her uzman ne diyor? İşinizi görün ve çıkın diyor. Yani çok kalmayın diyor. Bir nevi onu da sağlıyor ve lavabolar en fazla mikrobun, virüsün bulaşabileceği yerler düşündüğünüzde haliyle alınması gereken bir önlem. Her ne kadar arabalı sinemada da tabii lavabo ihtiyacı olabilecek olsa dahi ona göre önlemlerin alınması gerekecektir ve ona göre film süreleri belirlenecektir. Çünkü lavabolar biliyorsunuz virüslerin, bakterilerin, mikropların en çok bulaşabileceği yerler.